Efendim herkese merhabalar. Basketbol sanatının tahmin kuşağının yeni bölümünden e, iyi akşamlar dileyelim. Bugün N B A'de beş tane e, maçımız var. Kısa bir bülten. E, hızlı bir yayın olacak. E, güzel çalıştım. Aa, ve <laughs> güzel bir inşallah yayın olacak diyelim. Dünün üstünden tabii geçeceğim önce. E, <laughs> hepimizin üstünden geçen dünün üstünden <laughs> bir geçmeye geldik şu anda. E, şöyle efendim. Dün basketbol sanatı tarihinin en kötü gecelerinden biriydi. E, yaklaşık dört gündür galiba e, gayet iyi, süper gittiğimizde söyleyebilirim. Dün ama rezalet bir performansa imza attım. E, bunun için hepinizden öncelikle e, kaybettirdiklerimden e, özür diliyorum. E, kusura bakmayın. E, yani elimde olsa, inanın elimde olsa bütün bahislerimi kazandırtırım. Bütün o kaçan basketler, kaçan saçma sapan veya yapılan top kayıpları, atlamayan bilmem neler, şutlar vesaireler hepsini e, doğru şekilde yoluna koymaya çalışırım ama işte elimden gelmiyor. Sadece ben tahmin etmekle, e, tahmin etmek ve bunu önermekle yükümlüyüm. Kusura bakmayın efendim. Yani gerçekten üzüldüm, bayağı moralim bozuldu. Sabah e, zaten bir duyuru yazdım topluluk kısmına. E, ben bir gün ara vereyim. Biraz hani kafamı toplayayım falan minvalinde. Yani birkaç e, kişi, gerçekten birkaç arkadaşımız, takipçimiz e, bana moral verdi sağ olsunlar ve e, bugün tekrar karşınızdayım. <laughs> Kaybet, bir daha kaybettirmek için falan diye. <laughs> Ne komik olur değil mi? Bugün de kaybettirirsem bana <laughs> yayın yorumlarda yayın yap diye <laughs> telkinlerde, bu isteklerde bulunan takipçilerimize küfredin. <laughs> Diyelim efendim. Dün şöyle e, gecenin ilk maçında Detroit Minnesota e, rahat bir maçtı. Üst önermiştim. Kazandı. E, Atlanta Orlando maçında ilk yarı Atlanta'nın e, kazanacağını öngörmüştüm. İki sayı farkla Detroit e, düzeltiyorum. Detroit beni andı. E, Orlando e, ilk yarı ön tamamladı. İki sayıyla kaybetmiş olduk. E, Boston San Antonio maçında e, yani son çeyrek sadece kırk üç sayı çıktı ve e, altta kaldı. iki yüz on beş sayıda kaldı. altı oldu. Cleveland Milwaukee maçında saçma sapan işte yani şöyle e, bu maç dört sayıyla altı oldu. Ben üst önermiştim. E, ama yani Giannis Antetokounmpo gecenin ikisinde Türkiye saatli gece ikide bir anda daha önce hiçbir haber yokken kendisi hakkında çıkacak. Hani bugün oynama belirsiz bile öyle bir ihtimal yokken, haber yokken bir anda gecenin ikisinde Türkiye saatiyle maça bir saat kala oynatılmayacağı açıklandı. Hani ben bunu yayında bunun hani tahminini yaparken bunu öngöremezdim. E, Milwaukee tabii çok kötü oynadı. Cleveland tabii yani Giannis sonrası tabii ki yani Milwaukee bir otuz sayı daha fazla atar ve maç iki yüz seksen sayıda biter demiyorum ama hani Cleveland'ın sayısı biraz yüksekti ama gene de bence üst olacaktı. Yani böyle bir şanssızlık oldu. New York Houston maçında ev sahibi üst bahisim sadece bir sayıyla kaybetti. E, şanssızlık. Toronto Miami maçında o da gecenin en büyük sürprizlerinden. Yani Siakam'ın takas haberi geldi işte yayındayken. E, ya Siakam'ın yokluğunda Yani inanılmaz bir şey yani. E, Jakob Poeltl yok pivot ve e, tam kadro Miami geliyor. Tam hani Jaime Jaquez yok vesaire ama Butler, Herro ve Adebayo sahnede oldular. Sahneye çıkacaklardı. Yani ilk yarıdan otuz sayıya çıktı fark falan. Böyle akıl almaz şeyler yaşandı. Hiç öngörülebilecek, tahmin edebilecek bir şeyler değildi bunlar. Yani gerçekten kahin olmak lazım herhalde. New Orleans e, Charlotte maçında da deplasman sayı e, altı bahisi sadece iki sayıyla kaybetti. Onda da e, bitimi otuz saniye kala gelen üçlükle aşıldı. <laughs> Onu da tebrik ediyoruz. E, Bryce McGowens mıydı? E, galiba McGowens'tı. E, üçlüğü atan isim. Sağlık olsun. Lakers Dallas maçında Lakers'ın e, Luka Doncic'in de döneceğini öngörmüştüm. E, hakikaten oynadı ama e, Lakers'ın on yedi sayılık bir galibiyetini öngöremedim. E, Portland Brooklyn maçında da e, üst öngörmüştüm. on iki sayı farklı alt oldu. E, yani o maçta da şöyle e, Portland'da Anfernee Simons'ın çok düşük yüzdeli oynadığını söyleyelim. E, yedide bir düşük attı sadece. Yani bir de saçma sapan yeni haberlerden biri. Yani DeAndre Ayton takımın pivotu ki dün akşam bayağı iş yapmasını bekliyordum ben. Onun oynayacağını da öngörmüştüm ve söylemiştim yayında. Kardan dolayı, çok yoğun kar yağışından dolayı adam evinden çıkamamış güya falan. İşte evine ekipler gelmiş falan. Adam maça yetiştirememişler. O yüzden maçta oynamadı adam. Saçma sapan. O oynarsa daha da Portland'ın skorunun yükseleceğine emindim ama e, Brooklyn'de de Bridges'in formsuzluğu vardı. Cam Johnson bu ara formsuz vesaire. E, bundan sonra biraz daha Brooklyn'e dikkatli, Brooklyn'e en azından bahis alırken dikkatli olmakta fayda var. Oyuncu bahislerinde de artık bu bölümü kapayım yavaş yavaş. Oyuncu bahislerinde de Alperen Şengün ve Fred VanVleet'in bahisleri kazandı. E, diğer iki bahisim e, kaybetti. Trae Young'ın e, sayı üstü bahisi diyelim. E, efendim o zaman e, ben bugünkü beş maçımıza geçelim, inceleyelim. Şöyle bugün ilk maçım, e, ilk maçımız sabah, e, sabaha karşı üç buçukta oynanacak olan e, Toronto Raptors Chicago Bulls maçı efendim. Toronto cephesinde taze bir haberle başlayayım. Indiana'dan e, dün takas, e, takasla beraber işte Indiana'dan takıma katılan, Toronto'ya katılan Bruce Brown e, iyi bir görev adamı biliyorsunuz. E, Denver'da da şampiyonluğun en büyük, en büyük olmasa bile önemli faktörlerinden olmuştu. E, bugün oyuncu haberi geldi. Bu iyi bir haber. E, Jakob Poeltl'ın da yokluğu devam ediyor takımın pivotunun. E, Chicago cephesinde Patrick Williams, Ayo Dosunmu e, belirsiz olarak işaretlenmiş. E, Andre Drummond takımın yedek pivotu da e, muhtemel olarak oyuncağı e, söyleniyor şu anda. Yani şöyle söyleyeyim, Toronto e, dört maç üst üste kaybettikten sonra dün işte Siakam'ın da bir anda işte sakat olup oynamamasından Oynamamasının akabinde Miami'ye ilk yarıdan otuz sayı fark attılar. Hani saçma sapan bir olay ama hani bunu tabii ki de belirteceğim. E, dünkü Miami maçı tabii çok istisna. Ondan önce gerçekten kötü giden bir Toronto vardı. E, takasın üstünde iyi başlamışlardı. On, Anunoby takasının üstünden E, akabinde ama e, son maçlarda biraz form, form düşüklüğü gözlemlenmişti. Ben dün de yayında söylemiştim bunu. E, biraz tabii zor fikstürün de e, ve yani bir deplasman turnesinin de etkilerini kendi Toronto'nun üzerinde görmek mümkündü. Chicago cephesinde Zach LaVine'in dönüşünden sonra takımın, Zach LaVine'in yokluğunda bile takım biraz daha temposunu yükseltmişti. Biraz daha iyi bir takım olmuştu. Coby White e, o adımı atmıştı. Zach LaVine'in boşluğunu iyi değerlendirmişti. Zach LaVine döndükten sonra takım yine hani o çok bozulmadı Zach LaVine'in <laughs> dönüşünden sonra. Fena da gitmiyorlar. E, son ama şeyi söylemek lazım tabii ki. Yani son altı maçlarında iki tane uzatma oynandı. E, Charlotte deplasmanındaki uzatmayı kazandılar. Keza kendi evlerinde Houston'a karşı da uzatmayı kazandılar. Son altı maçların dördünü kazanan bir Chicago var. Fena gitmiyorlar. Biraz daha hücum tempolarını arttırdılar. Ama tabii ki son maçlarında Cleveland deplasmanında doksan bir sayıda kalıp sadece on sekiz sayı farkla kaybettiklerini söylemekte fayda var. Yani biraz sıkı bir savunma görünce sıkıntı yaşıyorlar. E, bu, bu iki takımın bu arada şundan da bahsedeyim. E, bu sezon oynayacağı üçüncü maç olacak ama ilk iki maçlarında tamamen yani kadrolar farklı olduğu için Toronto hatta işte hem Siakam hem Anunoby'yi yolladığı için e, çok da hani mantıklı bir analiz yapmak mümkün değil bence. E, Toronto cephesinde yani şöyle Toronto'nun on ikinci olduğunu söyleyelim. Doğu'da, e, Chicago'da dokuzuncu. Ondan onu da bahsetmiş olayım. E, maç tahminime geçecek olursak ben e, Bruce Brown'un da oynamasıyla beraber bugün e, Toronto'nun kendi sahasında e, en azından yani Chicago iyi gitse de maçın favorisi olsa da en azından maçın içinde kalmasını veya başa baş götürmesini bekliyorum. E, dediğim gibi Bruce Brown'un tabii ki ilk maçta hani adapte olması, kimyanın yakalanması biraz sürebilir. Ancak hani R J Barrett'la e, veya işte e, Scottie Barnes'la beraber iyi, iyi bir kimya yakalamasını bekliyorum. Umarım umduğum gibi olur. E, umarım ben Zach LaVine ve e, DeMar DeRozan'dan ikisinden biri böyle acayip bir gece geçirmeye kalkmaz. E, çünkü hani Chicago'nun da çok yani e, fena git, git <laughs> yani gittiklerini söyleyebiliriz. E, gerçekten yani bu ara iyiler. E, benim tercihim artı dört buçuk handikaptan bir olacak. Bence Toronto dediğim gibi az önce e, maçın baş, başa baş götürmeyi en azından başaracaktır diye bir öngörüm var. E, ama hani kaybetse bile dört sayılık bir avantajımız var. dört sayı fark yiyebiliyorlar diyelim. Geçelim bir sonraki maçımız olan New York, e, Washington maçına. New York cephesinde hemen eksiklerden başlayayım ben. E, Josh Hart'ın belirsizliği var. Mitchell Robinson takımın pivotu zaten sakatlanmış ve sezonu kapatmıştı biliyorsunuz. Washington cephesinde ise e, takımın bu sezonun hatta en iyi oyuncularından bir takım adına Daniel Gafford takımın pivotu e, concussion yani beyin sarsıntısı protokolüne girdiğinden dolayı bugün olmayacak. E, Takasla Detroit'ten takıma katılan Marvin Bagley ve Isaiah Livingston'ın da oynayacağını söyleyelim. Oynama izinleri çıktı. New York bildiğiniz gibi bugün back to back'in ikinci ayağında oynayacaklar. Dün akşam kendi sahalarında çetin geçen bir müsabakada ikinci yarıdaki performanslarıyla Houston'ı geçtiler. on bir sayı farkla kazandılar. Tabii Houston, Houston'da kötü gittiğinden bahsetmekte fayda var. Ondan önce kendi sahalarında New York Orlando'yu kaybederek şaşırtmıştı. Orlando'ya doksan dört sayı atıp kaybetmişlerdi. Washington ise son altı maçının beşini kaybetti. E, kazandıkları tek maç o Allah'ın cezası Atlanta deplasmanındaki e, otuz sayıların üstüne falan çıkarttıkları e, deplasman galibiyetiydi. Son maçlarında kendi sahalarında yine normale döndüler ve ligin maç kazanamayan, maç kazanmakta çok sıkıntı yaşayan Detroit'e e, karşı on iki sayı fark yiyip kaybetti Washington. Bu iki takım bu sezon iki defa maç yaptı. İkisi de Washington'ın kendi sahasındaydı ve ikisini de İkisinde de New York yüz yirmi sayıyı aştı. Birinde yüz yirmiye doksan dokuz, birinde de yüz yirmi bire yüz beş e, maçı kazandı Washington'a karşı. Washington bu maçta biraz daha dinlenmiş çıkacak. üç gündür maç yapmadılar. E, New York, yani New York'un da back to back oynayacağını söyleyelim. Hemen e, dün akşam daha maç yaptılar ama hani kendi sahalarında olacaklar. E, ben bugün yani New York'un biraz baremlerde çok yüksek açılmamış. Çünkü New York'un biraz daha hani e, son zamanlarda Jalen Brunson'ın da işte dün yaş döndü ama onun yokluğunda biraz daha düşen temposu, hücum verimsizliği vesairesinden dolayı. Ama ben bugün Brunson eğer oynarsa ki eksik listesinde şu an gözükmüyor. Washington'ın ben temposuna New York'un hayır diyeceğini sanmıyorum. Yani Julius Randle'ın da, DiVincenzo'nun da, Anunoby'nin de işine gelir bu. E, bence hızlı bir maç olabilir. E, biliyorsunuz ben bu alt üst baremlerinde ilk yarı baremleri bazen iddiada daha farklı açılıyor ve e, o simetri kayboluyor. Bence ilk yarıda bir avantaj var burada ilk yarı baremlerinde. Benim bu maçtaki tercihim ilk yarı yüz on iki buçuktan üst olacak. E, iddaa oranı bir kırk yedi. yüz on iki buçuk sayıyı geçmemeleri için bence hiçbir sebep yok. Çok yani düşük barem bence bu iki takım için. Evet, New York'un hani şu an diyorsunuz belki ekrana karşı bağırıyorsunuz. Yani Mert'cim, New York son iki maçtır yani bayağı alt tandanslı maçlar çıkarıyor. Sen ne anlatıyorsun falan diye. Akşam görürüz efendim falan diye. <laughs> Sabah böyle bunu klip alıp aptal adam bak falan diye bana atar mısınız diyelim. Efendim e, tekrar etmiş olayım en son bir daha. New York e, Washington müsabakasında ilk yarı yüz on iki buçuk üstü dedik. Geçtik bir sonraki maçımız olan Utah Jazz, Utah Jazz, Oklahoma City Thunder maçına. Oklahoma City cephesinde herhangi bir eksik yok. Utah cephesinde de herhangi bir eksik yok. Ben en son <laughs> herhangi bir eksik yoku iki takım içinde e, aynı maçı oynayacak olan iki takım içinde en son ne zaman kullandığımı hatırlamıyorum. Bayağı uzun bir zaman olmuş olması lazım. N B A'yi biliyorsunuz. N B A'nin yeni e, mottosudur. Hep bir sakatlık. Her gün biri oynamaz, biri oynar, biri oynamaz. Eskiden böyle değildi. Yeni N B A böyle işte.
Yapacak bir şey yok. E, iki takım da tam kadro olması, iki takımın da e, hem Utah'ın hem Oklahoma'nın e, gayet iyi gidiyor olması. Ya Oklahoma son iki maçını kaybetti ama genel sezon gidişatları gayet iyi olması, Utah'ın son e, inanılmaz galibiyet serisi vesaire derken çok zevkli bir maç olmaya aday. Hadi gelin inceleyelim bu maçı. E, bu iki takım bu sezon e, bir kez maç oynadı. E, Oklahoma kendi sahasında Utah'ı e, yüz otuz dörde yüz yirmi yenmişti. Ama yanlış hatırlamıyorsam Utah, yani Utah'ın o gün ilk beşinin tamamen şu, şu anki beşinden farklı olması lazım. Yani çok alakasız beş oynuyordu o gün. E, o sıralar diyeyim. E, Utah son dediğim gibi son yedi maçlarını kazandılar. E, Batı'da Batı'nın on üçüncü sırasından yanlış hatırlamıyorsam dokuzunculuğuna kadar yükseldiler ve e, tam kadro sağlıklı kalmayı başarırlarsa daha yukarıya hedefliyorlar. Yani hedeflemeleri de normal. Gayet iyi bir yani koç Will Hardy acayip bir başarı yakaladı. Gerçekten otoritesini sağlam oturtmuş. Herkesin ne yapacağı çok belli. İnanılmaz takıma. İzlemenizi tavsiye ederim izlemediyseniz eğer şu ana kadar. E, deplasmanda Philadelphia, deplasmanda Milwaukee, iç sahada sırasıyla Denver, Toronto, Lakers ve Indiana'yı mağlup etti Utah. İnanılmaz formda. E, Oklahoma ise iyi gidişatının bir galibiyet serisinin akabinde son iki deplasman maçını kaybetti. Sırasıyla Lakers ve Clippers'a kaybettiler üst üste. E, ama Shai Gilgeous-Alexander'ın bir sakatlığı olduğundan bahsedebiliriz. Son maçta gerçi ben kendisine sayı üstü de aldım. Sakatlığının düzelebileceğini veya çok hissetmeyeceğini düşünerek ama saha içerisinde biraz çok da iyi gözükmüyordu. Ama tabii onu e, ya sayı bahisini muhtemelen o akşam e, kazandırt yani kazan kaybettirmesine sebep olan en büyük e, durum faul problemiydi. İlginç bir şekilde faul problemine gir-, problemine girmişti Shai Gilgeous-Alexander diyelim. E, Oklahoma'nın da Batı'da ikinci olduğunu tekrardan hatırlatmış olayım size. Ya ben bu maçta şöyle bir e, senaryo bekliyorum. Bu maç çok yüksek tempolu olmaya aday. E, gerçekten hani koş koş basketbolun dibine vuracaklardır. Eğer tabii ki yani son dakikada maça bir saat kala absürt eksikler falan çıkmazsa, işte Shai Gilgeous'un oynamaması atıyorum. Utah'ta işte Sexton'ın, Markkanen'in bilmem ne oynamaması gibi. E, yüksek tempo olacaktır ama yani plase isteyenler için bunu söyledim. Esas tahminim şu yönde olacak benim. E, Utah artı beş buçuk handikaptan bir diyorum. İddiada e, oranı bir kırk yedi. Yani Utah bu maçı kazanabilir. Kaybetse bile maksimum beş sayı farkla kaybedebilir. Evet, Oklahoma maçı kazanmakta favori ama bence Utah bir sürpriz yapıp bugün Oklahoma'yı yenebilir. Ee, Oklahoma çünkü deplasman turnesinde ve Shai Gilgeous'un sakatlığının şu an durumunu tam bilmiyoruz. Hani tamam oynuyor ama birazcık kendisini rahatsız ediyor da gibi. E, Utah'ın da yani bu iç sahadaki inanılmaz formu. Yani Utah iç sahada son iki maçında da aynı sayıyı attı. yüz otuz iki sayı attılar. Ondan bir önceki maçta da Toronto'yu yüz kırk beş sayı attı. İnanılmaz bir tempo. Evet, hani Oklahoma bu takımların hepsinden daha iyi. Yani Utah'ın oynadığı işte Toronto, Lakers ve Indiana'dan daha iyi bir savunma takımı Oklahoma. Ama o da deplasmanlarda onlar da aşırı iyi savunma yapamıyor. Neyse yani çok uzattım. Benim tercihim ama Utah olacak. Plase isteyenler E, üste yönelebilir. Tabi baremler çok yüksek ama aşılma ihtimali var diyelim. Geçelim biz bir sonraki maçımız olan Sacramento Kings Indiana Pacers maçına. E, efendim şöyle, Indiana cephesinde önemli haberler var. Gerçekten önemli haberler var. E, bugün e, Toronto'dan takıma katılan e, Pascal Siakam'ın muhtemelen oynamayacağını söyleyelim. Yani yüzde yüz e, haber çıkmadı oynamayacak diye ama oynamama ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyelim. Tyrese Haliburton e, son iki haftayı kaçıran oyuncu, takımın yıldızı bir numarası, N B A'in geleceği, hatta geleceği olan isimlerden, N B A'in bel bağladığı isimlerden biri olan, bugün dönme ihtimali var. E, questionable yani belirsiz olarak açıklandı. yüzde elli yüzde elli gibi. E, oynatılmayabilir tabii ki ama hani ben dönme ihtimalini de görmüyor değilim. Dönebilir. Aaron Nesmith belirsiz, Benedict Mathurin belirsiz diyelim. E, keza Obi Toppin de belirsiz ama ben bu oyuncuların birçoğunun bugün sahaya çıkacağını düşünüyorum. Aa, Sacramento cephesinde önemli bir eksik yok. Tam kadro olacaklar. E, şöyle anlatayım ben. E, bu iki takım bu sezon ilk defa maç yapacak. Oradan başlayayım. Indiana e, Doğu'da yedinci, yirmi, yirmi üç galibiyet, on yedi mağlubiyet. Sacramento'da Batı'da altıncı, yirmi üç galibiyet, on yedi mağlubiyet. İki takım da galibiyet mağlubiyet sayıları eşit. E, böyle bir bilgi de paylaşmış olayım. Sacramento'nun dengesizliğini biliyorsunuz. Oradan geleyim önce. Yani şöyle bahsedeyim. Philadelphia deplasmanında Embiid'in olmadığı Philadelphia'ya karşı hiç varlık gösteremeyip yirmi sayı fark yiyen Sacramento gitti. Uzatma, e, deplasmandaki Milwaukee maçında maçı uzatmaya götürdü. Hatta Lillard'ın işte o sürpriz logodan üçlüğü girmese maçı kazanacaklardı bir de Milwaukee deplasmanında. Sonra Phoenix deplasmanında bir ara fark on sekiz yirmilere çıkarttıkları maçta son çeyrek Phoenix'in o ateşini durduramadılar. Phoenix'in ateşi onları tamamen yaktı ve maçı kaybettiler. Maçı ellerindeki maçı verdiler. E, Sacramento dengesiz gerçekten. E, Indiana cephesinde ise son iki deplasman maçında Indiana'nın kaybettiğini söyleyebiliriz. Bir deplasman turnesinde Indiana. Deplasman turnesinde önce Atlanta galibiyetle başladılar. Sonra Denver ve Utah kaybettiler. Ki çok normal yenilgi bunlar. Bugün de Sacramento deplasmanında olacaklar. Ben lafı çok uzatmak istemiyorum. Bu iki takımın da temposundan haberdarsınız. Evet, Haliburton'un yokluğunda Indiana e, biraz daha bir tık daha yarı saha hücumuna yönelmiş durumda. Çünkü o Haliburton'un e, savunma reboundunu alıp veya işte reboundu alan oyuncudan pası alıp saatte bilmem kaç metre <laughs> bilmem kaç kilometre hızla karşıya koşup işte asist yapması, üçlük atmasını falan görmüyoruz. Ancak yine de Andrew Nembhard e, tempoyu arttıracaktır bir şekilde. E, benim bu maçtaki tercihim e, iki yüz kırk beş buçuktan üst olacak. Bence yüksek bir barem ama aşılabilir. Keza bugün Haliburton da dönerse eğer gerçekten güzel bir barem. Dönmese bile bence ama aşılma ihtimali yüksek. Sacramento'nun yani plase isteyenler için de Sacramento'nun ev sahibi üstü bahisi alınabilir. Haliburton'un e, bahislere geç alacaksınız. Haliburton'un oynamayacağını görürseniz eğer de Sacramento'yu handikaplı oynayabilirsiniz. altı buçuk yedi buçuk civarlarından diyelim efendim.
E, geçelim gecenin artık son maçı. E, Minnesota Timberwolves, Memphis Grizzlies. Ligin bir iyi bir de çok sıkıntılı şu an an itibariyle takımı. E, Minnesota cephesinde önemli bir eksik yok. Tabii şu an için söylüyorum bunu. Akşam saat dokuz, dokuz yirmi beş şu anda. Hani gece yani bu ara çok oluyor. Son iki haftada bayağı canımı sıkan bir durum böyle. Son dakika sakatlıkları furyası oluştu N B A'de. Bahisleri topluyorlar topluyorlar. Maça son bir saat kala bir anda en iyi oyuncularını bir anda oynatmama kararı alıyorlar. Maçın tabii ki senaryosu tamamen değişiyor. E, Memphis cephesinde bunu okurken yorulacağım. Desmond Bane takımın en iyi, en önemli oyuncularından Desmond Bane, Marcus Smart ve Ja Morant sakat. Ja Morant zaten sezonu kapattı. Onun dışında Derrick Rose yok, Jake LaRavia yok, Brandon Clarke yok ve Steven Adams sezonu kapattı. Memphis bayağı eksik ama tabii ki ee, hadi bunu söylemişken de maçın analizine geçeyim. Memphis son maçında kendi sahasında Golden State'i yendi. Maçın büyük bir bölümünü aslında geride götürdüler son çeyreğe girene kadar. Son çeyrek domine edip kazandılar Golden State'i. Ki domine ettikleri isimler de şöyle: Jacob Gilyard, G G Jackson işte falan filan. Yani ilk defa isimlerini duyduğumuz yani. Ben de işte bu maçın kadrosuna baktığımda G G Jackson'ı görmüştüm ilk defa. Gilyard biraz işte süre almıştı aslında Ja Morant'in yokluğunda vesaire ama e, Minnesota ise e, oraya geçeyim. Yani Memphis ondan önce de iki maçını kaybetmişti ama Memphis çok derinlemesine analiz etmek istemiyorum. Çünkü Marcus Smart ve Desmond Bane'in sakatlıkları çok taze olduğu için önceki maçların mesela üç maçlık galibiyet serisi var deplasman. Onların tamamen hiçbir önemi kalmadı. E, Minnesota ise son dört ma- e, beş maçının e, beş konuşamadım. <laughs> beş maçının dördünü kazandı. E, kaybettikleri tek maç Boston deplasmanında uzatmada kaybettikleri maçtı. E, en son üç maçında Portland, Clippers ve e, Detroit'i yendiler. Tabii Portland ve Detroit gibi kolay maçlar da atlatmış oldular. Bu iki takım bu sezon iki defa maç yaptı ama onların da analizini yapmayı veya toplam sayıyı işte maçın temposunu analiz etmeye gerek yok. Çünkü tamamen Memphis bugün farklı bir kadroyla sahada olacak. Yani ben maç e, lafı çok uzatmak istemiyorum. Bugün Minnesota e, maça bir saat kala işte Karl Anthony Towns'u, Anthony Edwards'ı falan bir anda oynatmama kararı almazsa e, Minnesota'nın çok rahat bir galibiyet alması lazım. Bence evet, hani şeye takılmayın. E, Memphis son maçta kendi sahasında e, Golden State'i yendi ama Golden State'in ne kadar bu sene bir bok takım <laughs> olduğunu biliyorsunuz. Ve yani ne olursa olsun bir iç saha maçıydı o. Bugün Minnesota deplasmanı her zaman çok zor. Ligin şu anda birincisi Minnesota. Batı, Batı Konferansı'nın da zirvesinde. Ligin de zirvesindeler. Ya ben bugün e, bir sürpriz kesinlikle beklemiyorum. E, ha şey söyleyeyim tabii, hani onu geri almış olayım. Kontrol ettim de. E, Boston ligin zirvesinde. E, ama Minnesota'nın de, e, defensive ratingini biliyorsunuz. Her zaman e, N B A'in ya birinci, uzun süre birinci gittiler.
E, ben bugün Memphis'in sayı bulmakta bayağı zorlanacağını düşünüyorum Minnesota deplasmanında. E, benim tercihim burada e, ilk yarı eksi beş buçuk handikaptan bir olacak. Minnesota bugün en az altı sayı ve e, üstünde farkla ilk yarıyı öne tamamlar diyorum. İddaa oranı bir kırk yedi. E, dileyen e, maç sonu handikapına da oynayabilir. Dileyen ev sahibi üstü oynayabilir. Ama benim buradaki tercihim ilk yarı minimum altı sayı fark olması yönünde olacak. Ama tabii ki yani önemli bir isim maçtan bir saat önce falan oynatılmama kararı alınmazsa, tam kadro, kan tam kadro olacaksa Minnesota. Yani öyle bir performans beklemiyorum Memphis'ten Golden State maçındaki gibi. Diyelim. beş maç var zaten. Hani en güvendiklerim kısmını e, yapmayalım bugün. Ya da hani şeyi söyleyebilirim aslında. Yani Utah'ın e, artı beş buçuk handikaptan e, bir yapması ve New York Washington'ın ilk yarı yüz on iki buçuk üstü olmasını en güvendiğim maçlar diyebilirim. Ama hani Minnesota da fena değil. Sacramento fena değil. En az güvendiğim maç ama Toronto-Chicago, onu söylemiş olayım. Diyelim bu bölümü kapadık ve nereye geldik? <laughs> Hangi bölüme geldik? yüz seksen dokuz tane ülkeye dağılmış olan, yurt dışında yaşayan basketbol sanatı takipçilerime, e, oyuncu bahisleri verdiğim bu bölüme hoş geldiniz efendim. E, bugün e, New York'un yıldızı Julius Randle'ın bugün Washington e, filesine, potasına yirmi sekiz buçuk sayıdan üst yapacağını düşünüyorum. En az yirmi dokuz sayı atacaktır o potaya. Hatta iki potaya. Birine ilk yarı yirmi atar, diğerine on beş atar. otuz beşte anlaşalım. E, De'Aaron Fox bugün Sacramento'nun yıldız gardı. E, Indiana'ya karşı tempolu oynanacak maçta yirmi sekiz buçuğu geçeceğini öngörüyorum. Ve son tahminim de şöyle olacak. E, bugün Utah Jazz deplasmanında sahaya çıkacak olan Oklahoma City'nin yıldız kanat oyuncusu. Geçen sene de müthiş e, lige girmişti. E, bu sezonda ikinci yılında acayip performansa devam ediyor. Jalen Williams yirmi dört buçuk sayı artı asist toplam üst diyorum efendim. Tamamlamış olduk. Ee, işte beş tane maç bahisi, üç tane oyuncu bahisi, sekiz tane bahisim var. Dünkü rezalet için tekrardan kusura bakmayın. Yayını kapamadan her zaman olduğu gibi belirteyim. Videolarımı beğeniyorsanız, e, yayınlarım hoşunuza gidiyorsa e, like atmayı, yorumlara yorum yazmayı, e, siz de kendi kuponlarınızı yazabilirsiniz bu arada. Ben de zaten yorumluyorum. Bazı yazan arkadaşlarımız oluyor. Kuponlar hakkında bilgi alışverişi falan, düşünce alışverişi yapıyoruz. E, abone olmayı, o zili açmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Ee, yarın görüşmek üzere diyelim. Ölmez kalmazsak. Ee, bol şanslar.